Ülkede farklı dönemlerde inşa edilen camiler, ülkenin milli mimarisini ve manevi kimliğini yansıtan önemli yapılar arasında yer alıyor. Başkent Aşkabat başta olmak üzere ülke genelindeki camiler hem günlük ibadetlerde hem dini bayramlarda halkın buluşma merkezi olmayı sürdürüyor.
Türkmenistan'da yer alan büyük camiler halkın dini yaşamında büyük bir yere sahip. Beyaz mermer mimarisi, geniş avluları ve yüksek minareleriyle öne çıkan bu yapılar, ülkenin kültürel ve manevi mirasının da sembolleri arasında bulunuyor. Başkent Aşkabat'ta yer alan camilerse mimari özellikleriyle dikkat çekiyor. Türkiye tarafından yaptırılan ve bin dokuz yüz doksan sekizde açılışı gerçekleştirilen beş bin kişi kapasiteli Ertuğrul Gazi Camii, Aşkabat'ın en çok ziyaret edilen ibadet mekanları arasında yer alıyor.
Şehrin silüetine estetik bir kimlik kazandıran Ertuğrul Gazi Camii yalnızca bir ibadet mekanı değil, aynı zamanda Türk-Türkmen ortak mimari anlayışının güçlü bir sembolü. Osmanlı mimarisinin izlerini taşıyan cami yıl boyunca hem Aşkabat halkının hem de ziyaretçilerin en çok uğradığı dini yapılardan biri olarak öne çıkıyor.
Aşkabat'ın Kıpçak mahallesinde bulunan Türkmenbaşı Ruhi Camii ise on bin kişiyi aşan kapasitesiyle ülkenin en büyük camisi kabul ediliyor. Beyaz mermerden inşa edilen yapı dört minaresi ve geniş iç hacmiyle dikkat çekiyor. Caminin yanı başında Türkmenistan'ın kurucu lideri Sapar Murat Türkmenbaşı'nın türbesi bulunuyor. Ülkenin diğer bölgelerinde de büyük camiler halkın dini ve sosyal yaşamında önemli rol oynamayı sürdürüyor. Göktepe'deki Sapar Murat Hacı Camii ile Daş Oğuz ve Marı eyalet merkezlerindeki camiler bölge halkının en çok tercih ettiği ibadet yerleri arasında bulunuyor. Camilerin yanlarına inşa edilen aşhanelerse toplumsal birlikteliğin ve manevi dayanışmanın merkezleri olarak hizmet veriyor.